Yani evet, yani dolayısıyla kentsel dönüşüm burada çok önemli ama kentsel dönüşmek sadece evlerin, riskli evlerin yapı stoğunun elden geçirilmesi anlamı taşımıyor.
Oy verecek. Değil.
Daha bütüncül bir yaklaşım sergilemek gerekiyor. Afetin ortaya çıktığı anda onunla mücadele, afet sonrasındaki mücadele şeklinde birçok boyutu var depreme yönelik hazırlıklarda. Öncesindeki hazırlık var tabii ki. Dolayısıyla bu noktada ortaya çıkan isim Sayın Murat Kurum'un da böyle bir geçmişi var. Özellikle bakanlık döneminde ve son yaşadığımız depremdeki performansı dikkate alındığında, bu noktadaki uzmanlığı vesaire dikkate alındığında Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bunları dikkate alarak bir aday belirleme stratejisi izlediği söylenebilir. Ama bu da değil tabii ki. Tek başına bunun yeterli olacağını söylemek çok mümkün değil. Başka elbette kriterler de söz konusu bu aday belirleme noktasında. İkinci mesele tabii ki ulaşım. İstanbul'un o anlamda da çok ciddi bir sorunu olduğu anlaşılıyor. Yani İstanbul'da yaşayanlar ömürlerinde toplamda 3,5 yıl kaybediyorlar. Bu çok ciddi bir rakam.
Trafikte.
Trafikte yani bir yılda her bir kişi aşağı yukarı 170 saate yakın vakit kaybediyor trafikte. Dolayısıyla İstanbul'da yapacağınız bazı hamlelerle, müdahalelerle tabii daha fazla kaybediyor.
Tabii bazı insanlar daha fazla kaybediyor. Büyük ihtimal sonuçta bu ortalama olduğu için.
Yani bu ortalamadan bahsediyoruz. Yapacağınız bazı müdahalelerle 5 dakika bile İstanbul'daki toplam trafiği düşürmenin muazzam bir etkisi oluyor. Çünkü bunun çevresi var, iklimi var.
Kesinlikle.
İstanbul dediğiniz zaman yapı stoğunun giderek böyle artmasından dolayı iklimle ilişkili de çok ciddi sorunlar var. İklim değişiyor, su meselesini dikkate almanız lazım. Yani İstanbul'u birinci öncelik haline getirecek bir noktada bir seçim dönemine gidiyoruz. Şimdi bütün bunun içerisinde elbette siyasal tartışmalar da olacak ve İstanbul dediğiniz zaman genel seçim atmosferinden ayrı bir, aslında yerel seçimlerin bütünü genel seçim atmosferinden ayrı bir şekilde düşünülemez. Tabii ki Sayın Belediye Başkanı'nın şu andaki verdiği sözlerin önemli bir kısmını, yani önemli bir kısmı derken çokça bir kısmını yerine getirememiş olmasının da kendisi üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturduğunu görüyoruz. Bu baskıyı da bir şekilde projeleri değil belki de kimlik siyasetini devreye sokarak, masaya getirerek gündem yapılmaya çalışacak. Yani sonuçta iki tür siyaset var. Bir hizmet siyaseti, bir kimlik siyaseti. Bunlardan bir tanesini tercih de edebilirsiniz. Baskın bir şekilde de kullanabilirsiniz ama dengeli de kullanabilirsiniz. Siyasetin kimlikten bağımsız olacağını söylemek çok mümkün değil. Dolayısıyla daha çok kimlik tartışmalarının, siyasal bu çarpışmanın, Türkiye'deki genel siyasal çarpışmanın işte burada bir taraftan laiklik, hilafet tartışmasını yeniden gündemimize sokmaya çalıştılar.
Tam buradan devam edeceğiz. Evet.
İşte geçtiğimiz hafta yaşanan hadiselerden dolayı bunun çok kar topu meselesi haline dönüştürülmeye çalışıldığını görüyoruz.
Şimdi bu yerel seçimle, evet. İsterseniz siz tamamlayın buradan, ondan sonra Nebi Hocam'la devam edelim.
Hı hı.
Çünkü ikinci turda size geleceğim, hani yarım kalmış olmasın.
Tamam.
Çünkü biz yerel seçime hazırlanıyoruz fakat çok bambaşka tartışmaların içine çekiliyoruz gibi hissediyorum seçmen olarak.
Hissediyoruz. Neden?
Yok,
Laiklik, işte rejim tartışmaları, şeriat, birçok cümle geçiyor. Bu seçim hazırlığı yapılırken farklı şeyler duymamız gerekmiyor mu?
bence burada ya tabii ki yani ideal siyaset ortamında yaşamıyoruz maalesef. Şimdi burada tabii ki Türkiye'nin sadece iç politika denklemine de odaklanmak yanlış olur. Türkiye aynı zamanda hareketli bir bölgesel dinamiğin içerisinde, uluslararası dinamiğin içerisinde ve Gazze gibi çok yakıcı bir mesele var karşımızda ve Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda çok net bir pozisyonu var. Yani en son Blinken'ın gelmesiyle birlikte de net bir şekilde ortaya koydu.
Net ve yalnız.
Evet, net ve yalnız hatta, yani bölgede bir diplomasi çabası var ama Gazze meselesinde bu kadar net bir pozisyon ortaya koyan başka bir ülkede yok. Bunun da Türkiye üzerinde bir baskı oluşturduğunu ben düşünüyorum. Zira Türkiye'nin gündeminden Gazze'yi bir şekilde çıkararak tekrar laiklik tartışması, tekrar hilafet tartışması, tekrar siyasal rejim tartışmasıyla bizi adeta meşgul etmeye çalışan bir dinamik de olduğunu düşünüyoruz. Şimdi geçtiğimiz hafta Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gerçekleştirmiş olduğu Mossad operasyonunu ifşa etmesi o anlamda çok önemli. Yani orada ne görüyoruz?
Hocam orada ne görüyoruz?
Orada ne görüyoruz?
Çok enteresan görüntüler de geldi orada.
Şimdi insanları bir şekilde işe alım diyelim buna.
Evet.
İşe alım tabii buna teşne olan bir insan grubunun da olduğunu ve Türkiye'nin işte farklı hem kesimlerinden toplama insan grubu hem de yabancıların içerisinde olduğu insan grubu. Bunlar birilerine belki suikast gerçekleştirmeyecek, birilerini kaçırmayacak belki ama toplumun üzerine oturduğu bazı ince hassas konuları kaşımaya matuf, geriye dönük şimdi o yakalanan isimleri bir araştırdığınızda, onların eski görüntülerine baktığınızda çok net bir şekilde bir tiyatro senaryosunun olduğunu, o tiyatronun da figüranları olduğunu görürsünüz o ajanların. Yani dolayısıyla istihbarat dediğimizde bizim aklımıza hep şey geliyor, askeri operasyonlar geliyor ama böyle siyasal bir denklemi de var.
Ve rollerini de iyi oynuyorlar.
O yüzden Türkiye'yi biraz daha içe mahkum etmek, iç tartışmalara mahkum ederek Gazze gibi, bölgesel diğer konular gibi konulardan uzaklaştırmak var. İkincisi de şu, çok net bir şekilde İstanbul, yani bu yerel seçimlerin en birincil tartışma, yani sahnede biz İstanbul'u göreceğiz büyük ölçüde.
Evet. Evet.
Keşke bütün sahneleri görebilsek ve o bütün sahnelerde projeleri tartışabilsek. Depremi, ulaşımı, iklimle mücadeleyi nasıl edeceğiz onu konuşabilsek. Ama onu konuşamayacağımız ya da konuşmak istemedikleri için, özellikle tabii ki burada muhalefet açısından bakıldığında hem CHP'nin kendi içinden geçtiği süreç, <clears throat> orada çok ciddi bir tartışma var. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısına, daha doğrusu lansmanına davet edildiği halde gelmediğini biliyoruz. Başka katılmayan isimler de var. Katılan isimlere de Ayrıca sembolik olarak bakmak lazım. İkincisi muhalefet bloğunda bir parçalanmışlık var. Yani o masanın dağılmasından sonra orada çok ciddi ağır sözler hala söylenmeye devam ediyor. Üçüncüsü de projelere ilişkin çok ciddi sıkıntılar var. İstanbulluların sorunları çözülmemiş, daha da derinleşmiş. İstanbul geriye gitmiş 5 yıl içerisinde. Şimdi bunları nasıl kapatacaksınız? Bunları kimlik siyaseti yaparak kapatacaksınız. Yapay gündemleri Türkiye'nin gündemine taşıyacaksınız ve bunları konuşturacaksınız. Projeleri konuşturmayacaksınız. İstanbul'un neye ihtiyacı olduğunu konuşturmayacaksınız. Ankara'nın, Antalya'nın, Mersin'in, Adana'nın neye ihtiyacı olduğunu konuşturmayacaksınız. Ama hilafet konuşacağız yerel seçimlerde. Rejim konuşacağız. Bu çok yanlış ve hatta buraya da girmemek. Yani buradan <laughs> hızlıca uzaklaşmak lazım.
Çıkmak gerekiyor.
Bunun yapay bir gündem olduğunu da altını
Evet.